Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte havuzlu satılık villalara ve fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Türkiye'nin dört bir köşesinde havuzlu satılık villa bulmak mümkün. Ekranda villalarımızın görsellerini, fiyatlarını görmektesiniz. Havuzlu villalar genellikle bir milyon T L civarına başlıyor. Bu, tabii ki de burada konum ve e, villanın durumu son derece önemli. Bakın birbirinden lüks, birbirinden kaliteli villalar görmektesiniz. Havuzlu bakın Aydın'da bulunuyor, Muğla'da var. Yani birçok Türkiye'nin birçok noktasında bulabilirsiniz. İstanbul'da da bulabilirsiniz. Kocaeli'de de, Çanakkale'de de, Antalya'da da, yani dün, e, Türkiye'nin birçok noktasında havuzlu satılık villa bulabilirsiniz. Siz de internette sahibinden nokta com gibi emlak sitelerini ziyaret edip fiyat bilgisi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.